Merhaba arkadaşlar, Rocky Tech kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle kripto dünyasında yakında beklenen büyük patlama üzerine konuşacağız. Eğer doğru zamanda doğru yatırımı yaparsanız bu boğa sezonunda ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Kripto piyasasında böyle büyük fırsatlar nadiren gelir. Bu nedenle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlere Bitcoin'deki yükselişin arkasındaki dinamiklerinden hem de altcoin'lerin bu patlamadan nasıl etkileneceğinden bahsedeceğim. Öncelikle makroekonomik faktörlerden bahsedelim. Dünya ekonomisinde yaşanan belirsizlikler yatırımcıların daha riskli varlıklara yönlenmesine sebep oluyor. Enflasyonun hızlı yükselmesi, merkez bankalarının genişlemeci para politikaları, likiditenin kripto para piyasalarına artmasına yol açıyor. Geleneksel piyasalardaki düşük getiriler yatırımcıların daha yüksek kazanç vaat eden Bitcoin ve altcoin'lere yönlendiriyor. Kurumsal yatırımların artması son dönemde büyük kurumsal yatırımcılar kripto paralara ilgisini ciddi şekilde arttırdı. Tesla, MicroStrategy, BlackRock gibi büyük şirketler ve yatırım fonları Bitcoin ve altcoin'lere ciddi yatırımlar yapmaya başladı. Bu kripto piyasasına büyük miktarda sermaye girişi anlamına geliyor ve fiyatların yükselmesine neden oluyor. Bitcoin'in piyasa dinamikleri arzı sınırlı ve talep her geçen gün artıyor. Halving gibi olaylar Bitcoin'in arzını daha da kısıtlıyor ve bu da onu daha değerli hale getiriyor. Uzmanlar Bitcoin'in 100.000 doları görebileceğini tahmin ediyor. Eğer bu öngörüler gerçekleşirse bu sadece Bitcoin'e değil tüm altcoin'lere piyasanın ciddi bir şekilde yükselişi olarak yansıyacak. Bitcoin kripto piyasasının lideri olduğu için genellikle Bitcoin yükselişi altcoin'ler için büyük bir fırsat yaratır. Şu anda Bitcoin'in belirli bir direnç seviyesinde zorlandığını görüyoruz. Eğer bu seviyeler kırılırsa yeni bir boğa koşusu başlayabilir ve bu koşu diğer altcoin'leri de yukarı çeker. Bitcoin'in piyasa hakimiyeti şu anda yüksek seviyelerde. Ancak bu hakimiyet belli bir noktada zayıflayacak. İşte bu noktada altcoin sezonu başlamış olacak. Altcoin sezonu Bitcoin'in fiyatı durakladığında ya da geri çekildiğinde diğer altcoin'lerin hızla değer kazandığı dönemdir. Hangi coin'lere yatırım yapmalıyız kısmına geleceğim. Şimdi Bitcoin'in yükselişiyle birlikte hangi altcoin'lerin büyük potansiyele sahip olduğunu incelememiz gerekiyor. İşte radarımdaki 5 önemli altcoin'den sizlere bahsediyor olacağım. Öncelikle birincisi Ethereum olacak tabii ki. CoinMarketCap'te ikinci sırada, Bitcoin'den sonra geliyor zaten. Ethereum altcoin'lerin lideri konumunda. DeFi, NFT ve diğer yenilikçi projelerin temelinde yer alan Ethereum teknolojik yeniliklerle dikkat çekiyor. Ethereum 2.0 güncellemesiyle Proof of Stake mekanizmasına geçiş yaptı. Bu da çevre dostu, hızlı ve ölçeklenebilir olmasını sağlıyor. Ethereum sadece bir dijital varlık değil, aynı zamanda Web3 devriminin yapı taşıdır. Ethereum'un boğa sezonunda büyük bir sıçrama yapmasını bekliyoruz. DeFi projelerinin büyümesiyle birlikte Ethereum'da değeri artacak. Burada TL olarak görüyoruz ama hemen hızlıca USDT'ye çekelim orayı da. Artık dolar olarak görebiliriz bu kısımda. Ethereum gördüğünüz gibi 2400 dolarlarda şu anda. İkinci coin'imiz dördüncü sıradaki BNB.
Binance Coin, Binance borsasının yerel tokeni olarak bilinir. Şu anda 540 dolarlarda seyrediyor. Ancak Binance Smart Chain üzerinde birçok proje ve DeFi uygulaması geliştikçe BNB kullanımı da artıyor. BNB işlem ücretlerini düşürmek için kullanılıyor ve Binance Smart Chain ekosistemindeki projelerde kilit bir role sahip. Boğa sezonunda Binance Coin'in büyük bir yükseliş potansiyeli var ve Binance ekosisteminin büyümesiyle birlikte BNB'nin değeri de artıyor. Yatırımcıların dikkatini çekebilecek projeler arasında kendisi. Üçüncü coin'imize gelelim hemen hızlıca. Burada 5. sıradaki Solana'yı gözümüzü kestirdik. 143 dolar seviyesinde şu anda. Solana blockchain dünyasında yüksek hız ve düşük işlem maliyetleriyle bilinen bir proje kendisi. DeFi, NFT projeleri için popüler bir platform haline gelen Solana büyük bir kullanıcı kitlesi kazandı. Saniyede binlerce işlem gerçekleştirme kapasitesi Solana'yı birçok yeni projeye ev sahipliği yapan cazip bir platform haline getiriyor. Solana özellikle düşük işlem ücretleri ve yüksek verimliliği sayesinde yatırımcıların ilgisini çekiyor. Altcoin sezonunda büyük bir yükseliş potansiyeline de sahip. Gelelim hızlıca dördüncü projemize, çok hızlı ilerleyeceğiz bu sefer. Dördüncü projemiz ise Cardano, yani bu da ADA. 11. sırada yer alıyor. 34 cent seviyelerinde şu anda. Cardano bilimsel bir yaklaşım ile geliştirilen bir blockchain platformudur. Düşük enerji tüketimi ve akıllı kontrat desteğiyle çevre dostu bir ağ sunar. Cardano'nun Afrika gibi gelişmekte olan ülkelerde başlattığı projeler global genişleme açısından büyük bir potansiyel sunuyor. Şu anda seviyesi çok düşük. Cardano'nun bu boğa sezonunda ciddi bir sıçrama yapması bekleniyor. Akademik temellere dayalı teknolojisi onu yatırımcılar için güvenli bir seçenek haline getiriyor. Dilerseniz siz de projeleri inceleyebilirsiniz. Ben kısaca anlatmaya çalışıyorum sizlere. 5. sıradakine gelelim. 5. sırada ise Polkadot, yani DOT var. DOT da CoinMarketCap'te 16. sırada yer alıyor. Polkadot blockchain'ler arasında birlikte çalışabilirliği sağlayan bir platform kendisi. Yani farklı ağların birbirine entegre olmasına olanak tanıyor. Bu da teknolojik olarak büyük yenilik sağlıyor ve Polkadot ekosistemini genişletiyor. Polkadot özellikle blockchain teknolojisinin büyümesinde önemli bir role sahip. Gelecekte bu ekosistem daha da büyüdükçe DOT token'ın değeri de artacaktır. Siz de yine buradan gerekli bilgileri alıp kendi teknik analizini yapıp gerekli araştırmaları yaparak Polkadot hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bu projelere eğer yatırım yapacaksanız dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Kripto piyasası oldukça volatil olduğu için yatırım yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle belirli aralıklarla sabit miktarlarda yatırım yaparak fiyat dalgalanmalarından kendinizi koruyabilirsiniz. Şu dönemde çok büyük dalgalanmalar oluyor. Bu yöntemle kripto fiyatlarının yükseldiği veya düştüğü dönemlerde düzenli olarak yatırım yaparak uzun vadeli bir kazanç elde etme şansınız var. Portföyünüzü çeşitlendirmek. Gördüğünüz gibi binlerce token var burada. Farklı kripto projelerine yatırım yaparak riskinizi dağıtmanız gerekiyor. Bitcoin'den çok büyük kazanç elde edemezsiniz belki ama binlerce altcoin var ve bunların Birçoğu yükselecek. Kripto piyasası dinamik bir yapıya sahip olduğu için gelişmeleri yakından takip etmek çok önemli. Piyasada anlık olarak fiyatlar ve riskler ortaya çıkabilir. Sabırlı olmak ve uzun vadeli yatırım yapmak başarınızı arttıracaktır. Yani projeleri seçerken eğer en başta yatırım yapacağınız projeleri düzgün seçerseniz, yatırım yaptıktan sonra uzun vadeli düşünüyorsanız çok rahat bir şekilde projenize güvenerek ilerleyebilirsiniz. Tabii ki portföyünüzü çeşitlendirmeyi unutmayın. Binlerce proje var. Hepsini inceleyebilirsiniz. Beğendiklerinizi inceleyebilirsiniz. Grafiklerine bakabilirsiniz. Bunlara göre bir yatırım stratejisi izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, kripto piyasasında büyük bir boğa sezonu bekleniyor. Ve bu fırsatı kaçırmamanız için doğru adımları şu an atmanız çok önemli. Yani yatırım yapacaksanız şu an yatırım yapmalısınız. Ya da bekleyecekseniz şu an beklemeniz gerekiyor. Ama bu fırsatı kaçırmamanız lazım. Ethereum, Binance Coin, Solana, Cardano ve Polkadot bu boğa sezonunda büyük kazançlar sağlayabilecek projeler arasında yer alıyor. Zaten hepsi bilindik projeler. Ancak her zaman dikkatli olmalı, riskleri yönetmeli ve piyasayı yakından takip etmelisiniz. Benim dediğim projeler dışında da binlerce altcoin olduğu için siz bu altcoin'leri gözden geçirip değerlendirmeler yapabilirsiniz. Ben çok riskli projeleri sizlerle paylaşmıyorum. En azından şu anki videomda paylaşmıyorum. Yakında farklı projeleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız Rocky Tech kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ben Rocky Tech. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.